Hoş geldin. Bu videoda başlıkta da gördüğün gibi her ajan için üç tane tavsiye vereceğim sana. Hepsini koymuyorum ama buraya iki part olarak yapacağım. Çünkü video aşırı uzayacak. Eğer ilgi görürse bir dahaki partta da haftaya ya da bu hafta içinde atarım. Biliyorum yemek sırasında izleyecek bir video arıyordun. O yüzden hiç uzatmayacağım. Afiyet olsun, videoya geçiyorum direkt. İlk Astra ile başlıyorum çünkü A ilk harf yani, o yüzden. Genelde Astra ultilerini side'ı böyle neredeyse tamamen bölmek için atıyorlar, özellikle düşük elolarda. Side'a girerken en önemli olan şey side'ın kontrolünü eline alman. O yüzden sadece plant atıp çıkarsan büyük ihtimal geri alacaklardır side'ı ve çok bir şey yapamazsın bombayı korumak için. O yüzden ultilerini şöyle atmaya çalış. Seni en çok görebilecekleri yeri kapamaya çalışarak. Heaven'ı kapatırsan seni Heaven'dan göremiyorlar. Görebilecekleri tek yer solundaki kapı oluyor. Oraya da smoke atıp kapıyı kapatırsan side'ı temizlersin. Çünkü Heaven'dan hiçbir destek gelemeyecek karşıya. Heaven altına da böyle çekme atıp mesela sağ tarafı temizleyerek girebilirsin. Çekmeye gelmediyse solda değildir demek oluyor. Bu map dışında da sana en çok bakacakları yeri tahmin edip oraları kapatabilirsin. Yani side'ı çok fazla bölmemeye çalış ortadan ikiye. Çünkü side'ın içinde saklananlar sen bombayı takıp çıktıktan sonra o side'ı geri almış oluyorlar. İkinci verebileceğim tavsiye, defanstayken yıldızlarınızı sürekli kendinizi koruyacak yerlere yerleştirmeyip biraz da agresif olarak yerleştirebilirsiniz. Genelde çünkü Astra oynayanlar kendini destek olarak görüyor ister istemez. Mesela buraya bu map'te yıldızınızı atıp çekme atıp sonrasında bir de burada Odin'le tararsanız olacaklar, hem küfür yersiniz bayağı bir, o kesin. İkinci olarak da yine küfür yersiniz. Üçüncü olarak birkaç kişi öldürürsünüz burada, büyük ihtimal adamlar buradaysa hepsini bile öldürebilirsiniz. Yani eğer diyorsanız ki yok kardeşim benim anam meze tabağı olsun, ben yeter ki kill alayım, beni deliler gibi <laughs> sövsünler bana. Gayet güzel bir hareket, denenebilir. Çok da önemli değil çünkü bir tane yıldızını en başta kaybetmen. Eğer böyle kill alırsanız bu arada Discord'uma atar mısınız merak ediyorum. Bu tarz bir şey başaran var mı? Ben çünkü hiç Astra oynamadığım için denemedim. Discord adresi açıklamada. Astra ile verebileceğim üçüncü tavsiye, lütfen Astra oynamayın artık, çok kötü. Hayır değil. Nerf gelebilir, her şey nerf gelebilir. Astra hala gayet güçlü bence. Ee, şöyle yapabilirsiniz mesela Astra ile bir side'e girerken. Yere yıldızlarınızdan bir yol oluşturup yıldızlarınızı geri çekerek kendinize bir tünel yapabilirsiniz sizi göremeyecekleri. Ya bunu yaparsanız da klip atın. Bunu bence yapılabilir bu ya low elo'da. Tutmazlar gibime geliyor. Ne, ne yapacaklarını bilmez kimse gibi geliyor. Hiç giremiyorsanız, hiçbir çareniz yoksa bence mantıklı, çok kötü bir fikir değil. İkinci olarak Breach'ten bahsedeceğim. Yapılan hata olarak gördüğüm şey C'sini hiç efektif kullanmamak. Aslında Breach side'a tek başına takımı sokabilecek bir ajan ve bunu kimse yapmıyor genelde oynarken. C'nizi de bir yeri engellemek için kullanabilirsiniz. Ya ben C'yi nerede görüyorum genelde? Böyle küçük köşeleri falan, insanların saklandığı köşeleri boşaltmak için falan kullanıyorlar. Eyvallah, kötü değil, olabilir duruma göre ama daha mantıklı kullanabilecek yerler var. Mesela burada. Şuraya şöyle C'nizi atıp markete de flash atıp E'nizle de merdivenleri stunlarsanız size bakabilecekleri tek bir yer bile kalmıyor. Takımınızda smoke yoksa bu da yani. Takımınızda smoke varsa zaten buraları da kapatıyor. Direkt side'a girmiş oluyorsunuz aslında. Yani side'a şöyle tüm yeteneklerinizi kullanarak hızlı bir şekilde sokabilirsiniz takımınızı. İkinci söyleyeceğim şey de Lütfen ultilerinizi sürekli side'a atmayın. Bazen mid kontrolünü almak side'a almaktan daha kolay ve daha anlamlı oluyor Breach'le. Side'a ulti attığınızda Cypher, Killjoy bilmem ne yani sizi engelleyebiliyor ultiniz stun'ından çıkana kadar ve ultiniz boşa gitmiş oluyor. Onun yerine şu şekilde tüm maplerde mid kontrolünü almak daha mantıklı olabilir. Bunu her el yapın demiyorum tabii ki. Karşınızda Killjoy, Cypher falan yoksa dümdüz side'a girebilirsiniz ultinizle. Ama böyle sizi durdurabilecek ajanlar varsa ultiniz büyük ihtimal boşa gidecektir. Maplerde midin kontrolünü alıp böyle yayılırsanız çok daha mantıklı olur ultinizle. Breach'le son verebileceğim tavsiye, Breach defansta agresif oynadığında daha da güçlü olan bir ajan. Eğer aim'inize güveniyorsanız veya karşının biraz salak olduğunu falan düşünüyorsanız agresif oynayın Breach'le. Yani side'da oturup çok bir şey yapabilen bir ajan değil çünkü. Flash'ı bile kendisi hızlı peekleyebilmesi için var. Mesela şuradaki push gibi tüm skill'lerinizi atarak pushlarsanız büyük ihtimalle karşıda kim varsa vurursunuz. Elo düşükse tabi biraz. Yani bunu gidip Radiant'ta yaparsan Pandi'yi öyle bir takarlar ki büyük ihtimal oturamazsın. Ne Breach alırsın bir daha, ne Valorant oynayabilir. Ayakta oynarsın yani Valorant'ı. Ama Elo mesela Silver Gold falansa at abi. At skill'lerini, pushla üstlerine, patır kütür vur. Sonra bana sormayın bir daha nasıl çıkabilirim diye. Koşu vuracaksın abi, bu kadar ya. Niye sinirlendim yine? Breach'i gördüğüm için sinirleniyorum. Ama şimdi Yoru'ya geçmeden önce eğer videoyu beğendiysen lütfen like atabilir misin? Benim için çok işe yarıyor gerçekten. Abone değilsen abone de olabilirsin eğer böyle daha fazla videoyu görmek istersen. Daha fazla zamanını almayacağım. Çok teşekkür ederim videoyu beğendiysen devam edebilirsin. Yoru ile sürekli önden kopyanızı yollayıp sonra arkasından peeklediyseniz adamlar artık bunu anlar ve öndekini vurmamaya başlar bir yerden sonra büyük ihtimalle. O yüzden birkaç kere adamları böyle kandırdıktan sonra şu şekilde önden siz gidip arkanızdan kopyanızı yollayabilirsiniz. İki kişinin ayak sesini duyacağı için içerideki kişi büyük ihtimal arkadakini bekleyecektir hep böyle yaptığınız için. Ama bu sefer arkadaki kopya olacak, sen öndeki gerçek olacaksın. Bir anda adam senin kopyana vurunca bir yer verebileceğim tavsiye de ultinizi attıktan sonra şu şekilde yere teleportunuzu bırakıp üstüne de kopyanızı atıp teleportu aktive ederseniz adamlar sizin ultinizden çıktığınızı sanacaklar ve tam o sesin geldiği yerden kopyanız yürüyünce vuracaklar. Siz de bu arada çıkıp vurabilirsiniz. Bu işe yarıyor. Yaramayacak gibi geliyor. Kim teleporta bakar ki diye düşünüyorsunuz ama kendi elomda bile olduğu yani. Üçüncü de defanstayken Yoru'yla çok yapabileceğiniz bir şey yok. Çünkü genelde agresif oynanan bir ajan. Ama şöyle şeyler yapabilirsiniz. Mesela bulunmadığınız bir yere hem teleport hem kopyanızı koyup peekledikten sonra oradan tekrar teleport atıp çıkmışsınız gibi yapabilirsiniz. Bunun için ama önce flash öğrenmeniz gerekiyor birkaç tane. Düz attığınız flashları kimse yemez çünkü büyük ihtimal. Hadi bu da dördüncü olsun tavsiye. Flash öğrenin Yoru'yla. Mesela şuradaki flash gibi. Bu tarz çok fazla flash var. İsterseniz böyle ekstra video yapabilirim yeni Yoru ile ilgili. İsterseniz yoruma yazın bunu. Mesela şu flash. Bunu siz arkanız dönükken hiç yemiyorsunuz. Sıfır. Ama buna bakan birisi tamamen yiyor. O yüzden bunu atıp peeklerseniz biraz bile flash yemiyorsunuz ama karşısı tamamen kör olmuş oluyor. Bunu atıp peekleyip adamları vurup geriye ışınlanmış gibi fake atıp tekrar buradan adamlar kopyanızı vurduğunda çıkıp adamları vurabilirsiniz.
Video tahmininden çok daha uzun olacak gibi geliyor. O yüzden kemerlerini bağla gibi boş bir hareket yapıp sana hız- hızlandıracağım yani. Çatır çutur söylemeye başlayacağım hepsini. Sage ulan Sage. Başlıyorum. Bok gibi duvar atma. Böyle laps diye main'i kapama. Yanlamasına double door falan kapa her map'te mesela. Böyle küçük girişleri yanlamasına kaparsan iki duvar kırmaları gerekir geçmek için. İkinci, side'a girerken şöyle yanlamasına duvar atma. Bunu split'te de bind'da da burada da her yerde yapıyorlar. Bunu yapma. Bunu yapmak yerine bu kapama işlemini smoke'lar yapsın. Çünkü onların görevi bu. Sen de plant attıktan sonra bir kapıyı böyle kapa, böyle kapa, böyle kapa, bir şekilde kapa yani. Bu çok daha mantıklı ve çok daha iş görecek bir hareket. Üçüncü vereceğim tavsiye, Sage'le her zaman gidip bir yerden orb al. Bir orb al, sonra git diğer taraftan bile orb alabilirsin. Böyle yaparsan düşün. İki orb aldın, bir plant attın, bir kere de öldün veya kill aldın. Dört tane ulti puanın gelmiş oluyor. Yani bir dahaki elde iki orb alıp bir plant atarsan ultin geliyor. Ve Sage'in ultisi çok önemli bir ulti. O yüzden orbları gidip toplaman gerekiyor.
A la Fransız Profesör Papalapap Recep Tayyip Erdoğan.
Chamber'la tek bir side'a kurulma. Mesela burada şöyle bir şekilde kurulabilirsin. Bunu ben böyle rastgele buldum yani. Çok da zor değil bunları bulmak. Hızlıca geri dönmek için buraya bir tane E bırakıyorum başta. Ondan sonra Heaven'a gidip bir tane E bırakıyorum.
Menzil dışında. Işınlayıcı hazır.
Aşağıya side'a gidip bir tane tuzak bırakıyorum. Heaven'a çıkıp E'ye geri dönüyorum. Koyduğum E'yi geri alıp aşağı bir tane tuzak atıyorum.
Hazır değil. Çoktan kaza. Burası gayet uygun.
Diğer E'mi çekip buraya koyuyorum. Yani şu an iki side'da da kontrolüm var. Chamber oynuyorsanız bu, bu tarz şeyleri bulabiliyor ve biliyor olmanız gerekiyor mesela. Bir diğer diyeceğim şey, Chamber'da ultinizi round başladığı gibi atmayın. Round başladıktan sonra da atmayın. Böyle iki saniye kala falan atın ki adamlar sizin ultinizi duyup o side'a gelmekten vazgeçmesinler. Sizin oynadığınız side'ı büyük ihtimal tahmin ediyorlardır çünkü. Üçüncüsü de C'lerinizi çok böyle açık yerlere atmayın. İlla yavaşlatmasına gerek yok. Mesela buradaki ızgara gibi yerler var. Buraya atarsanız büyük ihtimalle kimse görmeyecektir ve adamlar geçtiğinde kırma ihtimalleri olmayacak. Hatta slow bile yerler.
Acun abi, ben Almanya'dan geliyorum. Beatbox yapacağım.
Killjoy'da ataktayken sizin göreviniz genelde arkayı tutmak. O yüzden takım ataktayken siz sürekli arkanıza alarm bot ve taretinizi kurup ilerledikçe onları geri alıp side'ın içine doğru yavaş yavaş kurmaya başlamanız gerekiyor. Eğer böyle yapmazsanız arkanızdan gelen birisi mutlaka vuracaktır ve taretle alarm botunuzun başka hiçbir işlevi yok ataktayken. Diyelim side'e girdiniz, ondan sonra bu şekilde taretinizi kurabilirsiniz. Ellerimiz. Killjoy'da da tam havaya baktığınızda etrafınızdaki çemberin tam dışına düşüyor line-up'larınız. O yüzden aslında her yere bir line-up'ınız var tepeniz açıksa. Abi nasıl değdi oraya? Böyle daha açık bir yerden atmaya çalışın. Abi atamam. E siz anladınız yani. Şuradan falan atınca mesela merdivenleri düşer büyük ihtimal. Böyle line-up'lar bulabilirsiniz.
Son olarak da çok bariz ama taretinizi hep aynı yere ve aynı site'a kurmayın. Mesela burada bunun üstüne kurun, buradan anteni görsün. Sonra gidin diğer site'daki kutunun üstüne koyun, oradan arcade'i görsün. Ne bileyim ipe koyun, ipten arcade'i görsün. Site'a koyun. Sürekli her round değiştirin bunu, her round. Taretin çünkü amacı karşı takımı göstermek. Artık bir kere adamlar anladığında bunu bir daha tarete göstermez kendini büyük ihtimalle. Brimstone'a gelen buff'tan sonra C'si ile rotate atmak çok mantıklı çünkü çok hızlı gidiyorsunuz. Neon gibi oluyor bir nevi. O yüzden diğer site'de olduklarını duyarsanız düşmanın C'lerinizi bence kullanıp hızlıca arkadan rotate atabilirsiniz. Beklenmedik bir hızla çıkıyorsunuz çünkü. Yine C'sinden gidersek plant aldıktan sonra C'sini olmadığınız bir yere doğru atarsanız birebir durumlarda düşman sizin C'nizin olduğunu, C'nizin olduğu yerde olduğunuzu düşünebilir. Heh, vay anasını satayım. Türkçeyi YouTube'la beraber öğreniyorum yani. Video yaptıkça daha iyileşiyor Türkçem. Üçüncü olarak da genelde ultiyi plant attıktan sonra bombayı çözmesinler diye kullanıyor Brimstone'lar. Ama side'ı açmakta da çok güçlü bir ulti ve bunu farkına varmanız gerekiyor artık. Mesela şu iki smoke'u şöyle atıp tam şu gösterdiğim yere ulti atarsanız side'da durabilecekleri tek bir yer kalıyor adamların. Oraya da bir zahmet vurun. Heaven altında bir tane molotof atarsanız hiçbir yer kalmıyor durabilecekleri. Sadece sağda köşede bekleyen biri kalabilir.
Super Idol 的笑容都没你。
Jett'le ultinizi saklamayı düşünmüyorsanız ve operatör aldıysanız ultinizi başta açmanız çok mantıklı. Çünkü operatörle bir vuruş attıktan sonra hemen ultinize geçip vurabilirsiniz eğer önceden açtıysanız. Ama açmadıysanız açış animasyonu olduğu için büyük ihtimal bu arada ölürsünüz. İkinci diyeceğim şey de dümdüz peeklemeyin ultiniz açıkken. Zıplayarak ve uçarak peekleyin. Çünkü genelde insanlar kafa hizasında tutuyor aim'i. Sen eğer uçuyorsan seni büyük ihtimal vuramaz. Daha, yani daha zor vurur, vurur da yine. Üçüncü diyeceğim şey de Jett'le. Jett alıyorsunuz, sonra gidip operatörde atakta mide falan bakıyorsunuz. Tamam, bakılabilir de yani takımın Jett'e çok ihtiyacı var genelde side'a girmek için. Side'a şöyle dash atıp Q atıp C'lerinizi atıp kendinize dikkati çekmeniz gerekiyor. Jett'in amacı bu. Dikkati üstüne çekmek side'a girerken. Takıma nefes aldırmaya çalışmanız gerekiyor biraz. Bunu yapmıyorsunuz. Ben takıma böyle Jett geldikçe adam bulup boğazına yapışasım geliyor. Kendi boğazıma tuttum nedense, çok acıdı boğazım. Yaşıyorum anasını satayım. Videoyu yaşıyorum, yapmıyorum. Videoyum ben. Cypher'la şu tarz one way'ler bulun. One way ne demek? Siz adamı görebiliyorsunuz, adam sizi göremiyor. Böyle smoke'lar demek. Bunları bulmak çok zor değil. İnternetten de bakabilirsiniz. Rastgele atsanız bile oluyor yani. Bunu rastgele atarken gördüm. Bu öğrenilmesi kesinlikle gereken bir şey Cypher oynuyorsanız. Bunları kesinlikle öğrenin. İkinci diyeceğim şey, aynı side'a sürekli kurulmayın. Sizin olduğunuz side'a gelmeyecekler çünkü bir yerden sonra. Ben e, gitmiyorum yani. Hele Neon Jett falan varsa Cypher olan side'a gitmeyecekler. Siz sonra o site'da bütün gün oturup sıfır kill alıp benim olduğum side'a hiç gelmiyorlar. O yüzden benim sıfır killim var gibi boş boş ağlayacaksınız. Sonra ben yorum atacaksınız. Gidip bulacağım hepinizi. Valorant'ı sileceğim bilgisayarınızdan. Side'ını değiştir sürekli. iki roundda bir değiştir, kafana göre değiştir yani. Git böyle değişik değişik tripwire'lar bul. Çok zor değil. Bak ben bunları şu an video yaparken buldum. Öyle rastgele yerlere bakarken çıkıyor. Baksana ne güzel duruyor. Yere falan yapışıyor.
Üçüncü diyeceğim şey de arkaya trip atarken yere veya çok yükseğe falan böyle antin kuntin değişik Sinatra beş bin I Q trapleri atmaya çalışmayın. Dümdüz bir trap atmanız gerekiyor arkaya. Çünkü arkadaki trap'in amacı adamı gafil avlamak değil, adamın oradan geçememesini sağlamak. Yani üstünden zıplayarak veya eğilerek hiçbir şekilde geçememesi gerekiyor o adamın oradan. O trap'in amacı o. O yüzden o trap budur abi. Şu. Yüksekliği tam bu. Bunun dışında arkaya bir trap atamazsın. Asla atma.
Doberman. Gel bili bil bil bil.
Skye'ın flashlarını demir elo'da oynarken çok gördüm böyle atanı. Niye bu kadar uzağa atıyorsunuz anlamadım ama bunu kimse yemeyecek. Böyle atmayın. Skye'ın flash'ını attığınız anda hızlıca çevirip patlatmanız gerekiyor. Söylerken niye çok hızlı söyledim bilmiyorum. Oyuna kapıldım galiba bir an. İkinci olarak köpeğin görevi köşeleri kontrol etmek. Laps diye köpeği side'a yollayıp bir tane adamı ısırttırmaya çalışmayın. Gerçekten Doberman değil bu yani, o kadar zarar vermiyor. Çünkü bakmadığım bir köşeden adam çıkıp bütün takımı dümdüz ederse tüm suçlu sen oluyorsun. Mutlaka köşelere bak. Amacı bu çünkü köpeğin. Son olarak koşarken flash'ını atıp hemen patlatırsan flash'ı sen yemiyorsun. Böyle hızlı bir peek atabilirsin belki. Sova'yla şöyle yerden şok okunu sektirirseniz bir süre sonra sektirdiğiniz yere geri düşüyor. Yani bombayı kurup üstüne böyle yapabilirsiniz line-up bilmiyorsanız. Dümdüz E'nizi atmayın her round başında. Bunu kesinlikle kıracak çünkü karşısı. Ne kadar kötü aimleri olursa olsun illa kıracaklar. Onun yerine saçma sapan yerlere atmaya çalışın. Mesela şu çubuğun üstü. Yani burayı kıramayabilirler. Ve her tür farklı bir yere atın bunu. Yoksa hiçbir işe yaramayacak E'niz. Bunu söylemem gerektiğine inanamıyorum artık ama drone'u hiç kullanmıyorlar bazen düşük elo'da. Drone'u her zaman ve her zaman düellocuların önünden onlara böyle bir rehber olarak göndermeniz gerekiyor. Düelloculara yapabileceğiniz en büyük destek drone'unuz. Çok güçlü, aşırı güçlü bir skill ve mutlaka kullanmanız gerekiyor bunu. Biraz daha kullanmazsanız gerçekten çok kötü şeyler olacak. Yani E'nizi round başında direkt atmak yerine şöyle bir iki saniye bekleyip adamların asla kıramayacağı bir yere atmanız gerekiyor. Çünkü E'niz sadece info almak için değil, aslında bir de pushlamalarını durdurmak için kullanılıyor. Yani dimdik karşıya atarsanız tamam, biri kıracak onu, info alacaksınız yine ama adamlar kırdıktan sonra hemen pushlayacaklar. Ama eğer adamlar sindirilirse yetenek kullanmadıkları için bir takımınıza rotate imkanı oluyor. Bu da çok önemli bir şey. O yüzden böyle kullanın. Flashlarınızı çoğu zaman sağ klikle arkanıza doğru atmanız gerekiyor. Sol klikle atarsanız flashlar çok geç patlıyor sağ kliğe göre. Ve buna çok rahat tepki verebiliyorlar. Kendiniz için flash atacaksanız mutlaka sağ klikle atmanız gerekiyor ve arkanıza doğru atarsanız onun flashları dimdik bakmanızda çok az flashladığı için siz hiç flashlanmayacaksınız. O yüzden böyle flash atın. Killjoy'da gösterdiğim havaya bakma line-up'ı K O'da da oluyor. Çünkü line-up'ları aynı K O'da Killjoy'un. O yüzden mesela şöyle şurayı tamamen elimine etmek için atabilirsiniz C'nizi. O yüzden bir yeri işaretleyip haritada koşma halkanıza bakarak istediğiniz yere C atabilirsiniz. Side'a girmeyi bayağı kolaylaştırır takımınız için. Çünkü K O'nun C'sinde kimse duramıyor. Evet, video bu kadardı. Part iki için yoruma yazabilirsin veya videoyu beğenmeniz bile yeter. İzlenmesi veya beğenmesi çoksa zaten yaparım. İnstagram'ı takip et lütfen. Discord'da da gel lütfen. Yayınlara da gel. Twitch nokta T V.